Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle komşunun tavukları vardı. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle çok güzel. Etrafın manzarası da güzel. Tavuklar da buralardalar. Şimdi ben onlara biraz bayat ekmek vardı. Onu ısladım suyla. Bir de kızartma vardı. Onu götürüp vereceğim tavuklara. Şöyle buraya bırakmıştım. Onlar ziyan olmasın. Hem de tavuklar yesinler. Çağırayım onları. Gel. Cü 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 cü. Gel. Cü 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 cü. Gel. Gel. Cü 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 cü. Gel. Gel. Bakın nasıl toplandılar. <laughs> Yemeye çalışıyorlar. Biri de dışarıda kalmış. O da yemek istiyor. Dışarıda olduğu için yiyemedi. İleriden horoz da gelmeye başladı. Yemeği görünce biraz alıştı tavuklar bana. Küçükken civcivler biraz ürküyorlardı. Şimdi daha iyi alıştılar artık. Arada bir böyle evde kalan yemeklerden, yeşilliklerden ne varsa veriyorum onlara. Alıştılar bana. <laughs> Maşallah. Çok güzeller. Kurk tavuğumuz daha kurkluğu bırakmamış. Civcivlerini büyüttü aslında ama demek biraz daha devam edecek kurkluğa. Bunlar civcivleri. Büyüdüler bayağı. Ay maşallah. Çok tatlılar. Tavukları çok severim ben de. Aslında tavuk besliyordum ben de ama bıraktım tavuk işini. <laughs> Yine de gördüğüm zaman böyle hoşuma gidiyor. Seviyorum yani. Dağıldılar biraz. Demek ki karınları tok. Biraz yediler. Sonra dağıldılar. Ben bu tarafa geçeyim bakalım. Belki gider yerler yine. Hadi gidin yiyin yemeğinizi. Anneniz çağırıyor. Koşun. <laughs> Horoz da oralarda yaklaşmıyor. Kurk cücüklerini besliyor, civcivlerini. Aslında bizim burada cücük derler. Siz cücük diye alışmışız yani. Yani normalde genelde civciv denir ama yörelere göre de değişiyor bu hitaplar.
Gurkumuz gezme peşinde. Civcivler de tabii o nereye giderse oralarda dolanıyorlar. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum da yaparsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Şöyle bir etrafın güzelliğini de paylaşayım sizlerle. Videomu sonlandırayım. Görüşmek üzere.